E, şimdi Giresun'da e, yarın bir buluşma var. S B E'de. Dedik ki katılalım. En azından ortamı görelim. Yani insanlar neler yapıyor haberimiz olsun. E, çoktandır böyle büyük buluşmalara da katılmıyordum ama e, hikayelere baktım. Gerçekten güzel ve büyük bir buluşma olacak. E, ben de hemen bugün sabah erken kalktım ve hazırlıklarımı yaptım. Hemen bir, bir takım paralı jant buldum ve e, amortisörlerimi ayarladım. Şimdi bir, bir günde buluşmaya katılabilmek için orijinal Şahin'i e, en azından bir modifiye havasına sokacağım. İşte çökertip jant lastiğini takıp e, karlığını takıp en azından yine bir görsel olur. E, buluşmaya katılmayı düşünüyorum. Bugün tamamlarsam eğer gece yola çıkıp e, orada yerimi alacağım. Şimdi bakalım Şahin'imizin başına neler gelecek. Şimdi başlayacağız. E, amortisörleri size göstereyim biraz. Bu amortisörlerin milleri dibine kadar alınıp böyle. E, bu tabla biraz var olan yerinden şöyle iki parmak kadar, üç santim kadar yukarıda ve alt tarafı da üç santim kadar yukarı kaldırılmış. Bunlar traversiz bir arabaya takabileceğiniz en iyi ayarlar. Bu bilgileri de size kimse <laughs> vermez. Ama ben her şeyi paylaşıyorum. Bu şekilde e, bayağı bir basık şey, basık oluyor aracınız. Tabii travers olunca daha farklı oluyor. Daha çok basabiliyorsunuz arabayı. Ya da altı sürtmüyor diyelim. E, ben bozmak istemiyorum traversini. Başka travers alıp takmak da istemiyorum. Yani bir günlüğüne böyle buluşmaya katılabilmek için bir şey ayarlayacağız. Arabamı da göstereyim size. Tertemiz. Hemen geliyorum. Takacağımız jantlar da bunlar. Şimdi bir şeyden daha bahsedeceğim. Şu takozun üst tarafını böyle kesip, kesip bu yayın içerisine geçirmeniz gerekiyor. Bir de şu tasın içerisini bu kadar silmeniz lazım. Vuruntu olmaması için ve daha fazla çökmesi için.